Fethiye'de bulunan bazı sivil toplum kuruluşları, Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in açıklaması üzerine Fethiye Adliye Sarayı'na gelerek suç duyurusunda bulundular.
Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in cemaatlerle yaptığı ve yapacağı işbirliklerine dair açıklamalarını Türkiye Cumhuriyeti'nin temel ilkelerine açık bir saldırı, anayasa ve yasalara karşı alenen aykırı bir suçtur. Türkiye Cumhuriyeti'nin temel ilkelerine sahip çıkmak tüm yurttaşlarımızın ortak sorumluluğudur. Bu noktada sorumluluğumuzun bilinciyle bireysel olarak suç duyurusunda bulunuyoruz. Ortak mücadelemize laik, demokratik, sosyal hukuk devletini yeniden kazanacağız. Gücümüz birlikteliğimizdedir. Katılımda bulunan ADD Fethiye Şubesi, Cumhuriyet Halk Partisi Fethiye İlçe Örgütü, Çağdaş Yaşam Destekleme Derneği Fethiye Şubesi, Eğitim İş Fethiye Temsilciliği, Fethiye Yerel Tohumlar Derneği, Eğitim Sen Fethiye Temsilciliği, Fethiye Hayvanseverler Birliği Platformu, Fethiye Kadın Platformu, Öğrenci Veli Derneği, Pir Sultan Abdal Derneği Fethiye Şubesi, Sosyal Parti Fethiye İlçe Örgütü, Tüm Emeklilerin Sendikası Fethiye Temsilciliği, Türkiye İşçi Partisi Fethiye İlçe Örgütü. Teşekkürler.
Sloganlar atan sivil toplum kuruluşu yöneticileri ve üyeleri, daha sonra Fethiye Adliye Sarayı önünden ayrıldılar.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.